Merhaba arkadaşlar, bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle kostüm mücadelesi oynayacağız. Ben burada Edgar seçeceğim. Bu orta, ortaya girecek, ormancı olacağım.
Niye bir insanla oynayacaksın, diyelim sen oynayacağım.
Ee, hayır. Kulübüne gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar.
Baba
Profesör. Kulübümüz böyle. Kanka yirmi bir falan yapsın. Maça başlayalım.
Sonra bizim kurallar.
Başladık.
Başladık Brawl Stars.
Yapma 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 ya.
Yapma.
Oyun kasıyor ya. Ay oyun kasıyor. Oyun kasıyor.
Sen köyünü bileceksin.
Olur ama ben Edgar seçeceğim. Ultiye basıyorum, ulti çalışmıyor.
El.
Kaybettik kaybettik.
Arkadaşlar bu ne?
Oyun aşırı, oyun aşırı çok kasıyor.
Kasacını fullendi.
Ama ilerleyemiyor.
Cam mı fullendi?
Ya ne can fullenmesi ya. Oyun... Ya arkadaşlar lütfen bu oyunu düzeltmek için bana taktik söyleyin ya. Ya yürüyün gidin ya.
Hızlandırma vardı. Hızlandırma vardı, onu düzelt.
Ha kaybettik, bırakın bırakın.
Sen yardım et hatta.
Bak. Bir aşağısı ulti basıyorum olmuyor. Mala. Lafa göre. Oyun deli gibi kasıyor.
Oynayamıyoruz ki. Çalışmıyor, çalışmıyor. Başlıyoruz. Ya bak yine gidiyor, yine gidiyor.
Abi oyun bozuluyor.
Aa.
Bak internet var.
Biraz da az bozuluyor. Oynayamıyorum, oynayamıyorum.
Edgar. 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 Hello. Kaç kaç can da olur.
Aa Selim.
What? Kim?
Karşıdaki adamı.
Ah yo. Yo Hamza. Hayır abi.
Şuna bak ya, takıma da birisi gelmiyor. Oy oy. Vallahi kaybedek ya bu maçı. Kaybedek, al bırakıyorum. Hep beraber kaybedek bu maçı.
Anlaştık.
Oyun gidiyor, oyun geliyor. Edgar'la şov yapak dedik, onu da yapamıyoruz. Sana bir yürü git dayanıyor sana. Yürüyün lan.
Yok be fakir.
Ben de sizinkini atlayacağım.
Ya.
Beşiz. O görürsünüz değil mi?
Oğlum sen.
Görürsünüz arkadaşlar. Lütfen onları yazın ya. Ustalık çılgınlığı öyle bir şey de geliyor Brawl Stars'ta. Ona da oynayamıyor. Vallahi Edgar. Al al he. Al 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 al. Ölme ölme. Oha helal olsun.
Oğlum adam iki eşya almış. Lan ne? Oha lan.
Ama adamlara yardım edemiyoruz ki. Ben sinsi bir şekilde gideceğim. Heh. Ah be. Ama oynayamıyorum, oynayamıyorum. Arkadaşlar. Bu videoda ben yüklenmiyor, ondan bile emin değilim. Daha sonra da bir, son bir hakkımız kaldı. Ona şimdi kaybetmek istemiyorum.
Kaç? Efi. Efi.
Burada seksen haber e, bu ustalıklar da güçlendi. Artık bin falan iki bin falan veriyor.
Abi internet var, niye buraya gidiyor? Onun kendisi de gidiyor. İnternet var.
Şimdi falan çıkmıyor herhalde.
Bu şaka tabii.
Elveda ustalıklar. Kayıtlarım aktif işte olacak işte love. Ne oldu lan?
Ben neredeyse.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ama lütfen alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like. Bizi desteklemeyi unutmayın. Bizi destekle desteklerseniz biz de daha iyi videolar yapma şansımız olur. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Lütfen bu konu için Game Up Store dışında bir şey söyleyin. Çünkü Game Up Store artık paralı etmiş her şeyi. Yok premium falan istiyor. Yine ben denerim. Hepinizi çok severim. Bay bay.